Merhabalar, ben Sultan. Kalıp kopyalama işlemi yapacağız ve daha sonra kopyaladığımız kalıbı P D S ekranında ekrana almayı birlikte yapacağız. Daha önce kalıbımı iki E B beş yüz seksen sekiz olarak çalıştım. Önüme bir dosya geldi. Aynı kalıbı farklı bir isimle istiyorlar şimdi benden. Ve hiçbir kritik yok. Birebir aynı. Hemen daha önce çalıştığım kalıp ismimi arama kutusuna yazıyorum. Hangi alanda çalıştım? Koleksiyon alanında, koleksiyon bayan alanında çalışmıştım. O alana geldim. Daha sonra direkt model dosyasının üzerinde, bakın çünkü neden direkt model dosyası üzerinden yapacağım? Bütün parçalarım burada mevcut. Kumaş olarak belirtmişim. Paspalda kaç adet kullanmam gerekiyor? Hepsi burada belirli. O yüzden model dosyamın üzerinde sağ tıkladım. İçerik olarak kaydet diyorum. Açılan kutuda sol tarafa eski model ismimi yazıyorum. Sağ tarafa şimdiki yeni model ismimi yazıyorum. Daha sonra uygula, tamam dedik ve çıkılan, çıkan, karşımıza çıkan kaydetme kutusunda konum kısmını tıkladık. Hangi alana kalıbı kopyalamak istiyorum? İmalat bayan alanına kopyalamak istiyorum. Alanımı seçtim. Sonra dosya adı kısmına yeni ismimi yazıyorum ve kaydet dedim. İşlemim tamam. Arama çubuğuna, Explorer'da kalıp arama çubuğuna alanına elli altı dört yüz dokuz yeni kalıp ismimi yazdım. Yıldız Enter dedim. Hangi alana kopyalamıştık? İmalat bayan alanı. Kalıbımız burada. Şimdi bunu kalıp parçalarımın hepsini P D S ekranına model dosyamın üzerinde sağ tıklayıp bir birlikte aç diyorum. P D S yeni. Kalıbım ekrana geldi. Hepsini çalışma alanımın çalışma alanıma aktarmak için boşlukta sağ tıkladım. Kaydetme konumunda yerleştir dedim ve kalıbımın ekranı, ekranı tam olarak görebilmek için F üçte tam ölçek yapıyoruz. Kalıplarımız direkt karşımıza geldi. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.